Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenaze namazına hazır olun cemaat-i müslimin.
Kıymetli cemaatimiz, ayak uçlarımızdan hiza alarak saflarımızı tanzim edelim. Allah Subhaneke duasını ve Celle Fenâuk ibaresiyle birlikte ikinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik salavat-ı şerifelerini, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus olan duayı, bilmeyenler ise en iyi bildiği bir duayı veyahut dua mahiyetinde Sure-i Fatiha'yı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam vereceğiz. Buyurun hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, innel hamdelillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Yüce Rabbim kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve cenaze namazımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hakk'ın irci'i Rabbine dön emrine muhatap olarak aramızdan ayrılan Cenab-ı Hakk'ın vasi rahmetine uğurlayacağımız merhume Mukaddes Çevik hanımefendi büyüğümüze Yüce Rabbim gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Dünyadayken çekmiş olduğu maddi, manevi sıkıntılarını, hastalıklarını, günahlarına kefaret eylesin. Yüce Rabbimiz bu musallalardan uğurlanan ve uğurlanacak olan ehli imana da rahmet eylesin. Yüce Rabbim bizlere de ölüm gerçeğinden hakiki manada ders çıkarabilmeyi, ibret alabilmeyi ve Yüce Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşayabilmeyi nasip eylesin. Kıymetli hazirun, unutmayalım ki bizler de bir gün bu hal ile halleneceğiz.
Nerede olursak olalım, hangi yaşta, hangi makam ve mevkide de olursak olalım, küllü nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Her can, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra Rabbimize döndürüleceğiz. Bu ayeti kerimenin sırrına mazhar olabilmeyi Yüce Rabbim bizlere ve ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Merhume hanımefendi annemiz bu son yolculuğunda bizlerden hüsnü şehadet, helallik ve hayır dua beklemektedir. Sizler yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak kendisinin Allah'a, Resulullah'a iman etmiş, iyi bir insan, iyi bir mümine olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi, ahirete irtihal olan özellikle kul haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için canı gönülden helal ediniz. Yüce Rabbim yapmış olduğunuz hüsnü şehadeti ve helalliği kabul eylesin. Bizlerin de arkasından böyle hayır dua eden nesiller yetiştirebilmeyi bizlere ve ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Az önce buraya gelmeden önce bir telefon aldık. Hemen caddemizin alt tarafında bulunan Hırkayı Şerif Camisi var. Bu camide Peygamber Efendimizin Hırkayı Şerifi bulunmaktadır. Bilmeyenler varsa ziyaret edebilirler. O camimizin İmam Hatibi Kurra Hafız Ali Şahin hocamız vefat etmiş. Son nefesine kadar Kur'an-ı Kerim'e kıraat alanında hizmet etmiş bir hocamız. Yüce Rabbim kendisine de gani gani rahmet eylesin. Rabbim bizleri de Kur'an'a hizmet edebilmeyi, yaşayabilmeyi ve en güzel şekilde de okuyabilmeyi nasip eylesin. Yüce Rabbim bizleri annemizle birlikte, hocalarımızla birlikte, sevdiklerimizle birlikte cennetinde kavuştursun inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfe ehli iman, ehli İslam ervahı için, cümle ölmüşlerimizin ruhu için ve bilhassa huzuru devletlerinde bulunduğumuz Sultan Fatih Hazretlerinin ruhu için, merhume hanımefendi annemizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Yüce Rabbim kabul eylesin. Cenazemiz Anıt Mezar'ın orada bulunan eski Topkapı Aile Kabristanlığı'na defnolunacaktır. Mevla rahmet eylesin. Buyurun.
Hocam isim neydi senin?
Osman Tuna Aka.
Heh, tamam. Eyvallah hocam.